Osmanlı'nın ve Atatürk'ün izin vermediği ayin şu an tam arkamızda gerçekleşiyor. Papa 14. Leo 1. İznik Konsili'nin 1700. yılı dolayısıyla şu an İznik'te tarihi bir ayin yönetiyor. Amaç Hristiyan dünyasındaki mezhep ayrılıklarını yumuşatmak ve seküler gençleri yeniden kiliseye çekmek. Yaklaşık 1700 yıl önce İmparator Konstantin Hristiyan dünyasını burada ortak bir inanç çatısı altında toplamaya çalışmıştı. Osmanlı ve Atatürk döneminde buradaki büyük ölçekli ayinlere ülkenin dini ve milli değerlerine zarar verebileceği kaygısıyla izin verilmemişti. Bugün ise Papa arkamızda gördüğünüz alanda bu ayini gerçekleştiriyor. Papa 14. Leo ayinini bitirdi. Arkamda görmüş olduğunuz bazilikadaydı. Az önce helikopterine binip İstanbul'a döndü. Esnaf mutluydu. Buranın tanıtımı açısından iyi olduğunu düşündüler. Ama aslında bu bizim için iyi midir, kötü müdür? Elbette tartışılır. Çünkü Osmanlı ve Atatürk buna izin vermemişti. Ben şöyle bakıyorum olaya. Biz onlardan bir şey talep ettiğimiz zaman ne kadar yapılıyor? Hem Türkler hem Müslümanlar olarak. Kaldı ki şöyle bir örnek verebiliriz. Bir mahallede arsanız olduğunu düşünün ve bu arsa sizin tapulu malınız ve burada isteyen herkese top oynatıyorsunuz. Ama siz onların yanına gittiğiniz zaman sitenize almıyorlar. Bizim kurallarımız var. Siz bunlara uygun değilsiniz diyorlar. Ama biz bugün burada ayin yapılmasına izin verdik. Bakalım etkileri ne olacak, zamanla göreceğiz.